Şimdi yapısı Tosya'mızın tarihi araçlarında bir yani özüne uygun bir şekilde restorasyonu şart.
Noktada değil. Evet.
Yani onunla alakalı bir çalışma yapılmalı. Artı Tosya'mızın görünen bir yüzü, sıkıntı. Nasıl reklamımızı yaparız? Bu Osmancık bütün yani ve kendisiyle hiç alakası olmayan bir şey ne yapıyor? Reklamını yapıyor.
Tabii.
Orada sanki yani leblebi icat etmiş gibi her tarafta 30 tane 40 tane leblebi reyonu. Ama Tosya'nın 40 tane <clears throat> mamulü var.
Sanki birinci ana vatanıymış gibi.
Onları teşhir edebileceği yol kenarında bir yer yok.
Ya.
Ee, yol kenarına kültürel çarşı bizim projemizin ikinci basamağında.
Hı.
Yani birinci büyük projem var, ikinci büyük projemiz bu.
Hı.
Ee, yol kenarına kültürel bir çarşı.
Sayacın fotoğrafını çekecek.
Burada aynı o şekilde dizayn edilecek, orası da.
Elektrik saatini.
Ama ben size şunu söyleyeyim. Bütün belediye başkanları hepsiyle ön çalışmayı bu şekilde yaptık.
Biliyor.
Ama hepsi de makam oturduktan sonra gündemden düşürdü.
Olur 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 olur. Hallederiz.
Ama
Ya artık bu, bu olayı nasıl çözmemiz lazım? Yani ne bileyim ben, dert bir tane değil ki yani siz bu sadece bizim mesleğiyle alakalı.
evet.
O kadar çok ötelenmiş sıkıntılar var ki Tosya'nın. Çünkü bak Ka- Kastamonu'ya gittiğiniz zaman adam ne yapıyor? Bedestenleri geziyor, tarihi çarşıları geziyor.
Tabii ki, tabii ki.
Ama burada e, doğal yapısı korunmamış, daha sonra betonlaşmış böyle. Eskiden kerpiç binalardaydı.
Betonlaşmış.
Ben çıraklık dönemimde.
Yapacağız, çatacağız diye elhamdülillah bunun beş senesi bitti. Bundan önce Kazım Bey'in de beş senesi bitti.
Anladım.
Çarşının her tarafı yapıldı. Bir tane bizim yol hastamız kaldı. Sabahleyin inen kapıyı açtım vakit dükkanın kapısı yarım saat açık duruyor.
Yani
Lağım olmuş üstüne. Nem değil, lağım lağım.
Alt, altyapısı değişmeyen tek yer.
Alt yapı, alt yapı, tek yapı, tek bura bak.
O yüzden e, bu mesleğin burada ölmesini kesinlikle istemiyorum. Sizden sonra da bunun nesillerin bu işe bir artı katarak devam ettirmesini istiyorum.
Zor şimdi demirci mesleği bitti, semerci bitti, kalaycı bitti, bakırcı bitti. Bite bite bite.
Gönlümüz razı olmuyor bizim gerçekten.
E, hep olmuyor ama e şimdi aktif olarak ikimiz varız. Her şeyin önüne biz çıkıyoruz. Sonunu getiremiyoruz ne hikmetse. Muhakkak bir yerde e, şey,
Ee, dediğin gibi yenilenmeyen tek yer burası. Ee, belki de Tosya'nın neyi var dediğimizde sayacağımız birinci veya ikinci.
tek yer.
tek yer tek yer.
Tek yer belki de.
Değil mi?
Te, beni
Pirincimiz var diyoruz, ovaya götürüyoruz. Bıçkımız var diyoruz, buraya getiriyoruz.
Aynen. Şuranın çok güzelleştirilmesi gerekiyor.
Benerler Demirciler Çarşısı diye geçiyor ama icraata gelince yok.
Bütün belediye başkanlarının tamamını verdim. Yukarıdan araba yapıyorlar, dükkan yapıyorlar. Sel, e, lisenin orayı sel suyu geliyor.
Altyapı.
Benim şu dükkanın önüne sel alıyor gidiyor.
Buradan hep su akıyor. Ben yürürken de zaten.
Rezil hep, hep bu taraflara geliyor.
Evet.
Biz asfalt dökürken verdik.
Diyorum ya işte altyapı.
Şu şöyle böyle olsun. En azından kapalı çarşının oraya bir kanal yapacağız.
Basit bir Rögardan akıp çaya gidecek.
Gelen sel suyu kanala gidecek. Ha, şeye gidecek.
Yapacağız inşallah.
Yapmadılar. Niyeti de yok.
Zorluğu da yok.
Yok bize tahsilat yapsalar biz de veririz de yani.
Biz yine öderiz efendim onu telaş yok.
Tek tek şu yağmur suyundan kurtaralım şu sel akıyor.
Ya.
Ufak çapa mapa fazla yağmurda alıyor gidiyor.
Devlet artık neleri yapıyor? Dağları deliyoruz ya. Bu yapılır.
Allah'ın dedim ufak bir iş işte. Tamamına söyledik.
İnşallah.
Bu esas yine.
Yapacağız. Yapacağız inşallah.
İnşallah.
Duanızı, desteğinizi bekliyoruz.
Bekleriz olmaz mı?
Hayırlı işleriniz olsun.